Selam herkese.
Çıkmıyor mu? Anne çıkmıyor mu?
Evet, kilit var orada.
Anne perde çıkmıyor mu?
Orayı da açmıyordun ne zamandır.
Anne perde çıkmıyor mu perde?
Ya Allah'tan ki. Ha?
Perde çıkmıyor mu?
Cama da şey yapmış kuş. Pislemiş. Ama bugün silemeyeceğim orayı.
Nereden yaptı? Nereden yaptı çıtır?
Çıtır yapmadı kızım.
Kurundan mı?
Ha?
Kim yaptı oraya?
Oraya şey yaptı. Dışarıdaki kuşlardan biri yaptı.
Kuşlar mı?
Bu arada parlıyorsam eğer yüzümde bakım yağı var. Sürdüm. Bekletiyorum.
Bakılmaya mı?
Hı?
Ben bakılmayı çok sevmiyorum.
Neden?
Çok pis kokuyor.
Hayır, gayet güzel kokuyor. İşte kokladın mı ki? Nereden biliyorsun?
Anne.
Şimdi biz Asya'yla yukarı çıkacağız.
Ama sana şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Bak.
<laughs> Balkonu temizleyeceğim. Şöyle bir yerlerini yıkayacağım. Camlarını siler miyim bilmiyorum. Ama şöyle bir masanın üstünü falan temizleyeceğim. Akşam annemler gelebilir. Babam şu anda burada yok. Onları yemeğe çağırdım. Kuru fasulye yapacağım. Pilav yapacağım. Çoban salata yaparım. Yanına ne yaparım bilmiyorum. Öyle bir menü düşündüm. Bu akşam artık. Anneanneler gelirse daha söylemedim. İnşallah gelirler.
Anneanne gidelim mi anne?
Anneanneyle Ceyda teyze.
Anne dede gelsin mi dede de?
Onları çağıracağım. Dede şu an burada değil.
Sonra dede gelecek.
Hı hı.
Hı? Dede bana tarlale yapsın.
Tayyare. Özledim dedenin teyyaresini.
Evet evet.
Tamam gelsin. Dedesi duyuyorsa gel teyyare yap Asya.
Yapsın. Üstüne düşerim ben. Üstüne düşerim.
Hadi gel çıkalım anneciğim.
Ne?
Ya var ya, ben bu evi topladım güya.
Oo, çok büyük kaydı.
Topladım yani.
Kapıyı açalım anne.
Şimdi
Gel kapıyı açalım.
bakın.
Kapıyı açalım ya.
Bakın, bakın.
Anne gidiyor. Kapıyı uyuyor.
Hı hı, uyuyor anneciğim.
Şu anda yatağında yatıyor.
Hı hı.
Ama ben de orası yatak değil. Orası mağara.
Ne?
Orası mağara.
Mağara.
Evet mağara.
Hmm.
Mağara çok güzel.
Bunlar da kurumuş.
Anne oraya çıkalım mı?
Hayır kızım, sen onu mu diyordun?
Hı?
Oraya bir tek babalar çıkar.
Hı.
Olmaz. Orası olmaz. Olmaz anneciğim.
Biz nasıl çıkacağız?
Oraya çık. Neden çıkmak istiyorsun oraya? Ne var orada?
Orası üst kat anne.
E kızım üst kattayız ya.
Anne ben üst kata çıkmak istiyorum.
Anneciğim çıktık ya üst kata. Orası çok yüksek. Orası çatı anneciğim. Oradan düşeriz. Çok tehlikeli. Tamam mı?
Bak orası neresi?
Ha?
Nerede insanı mağara?
Bak baban çorabını buraya atmış bak.
Mağara mıyız?
Ha?
Mağara Yok mu?
Evet.
Mağaramız
Ay hala kendime bir şey alamadım. <laughs> Sepet. Evet, balkonumuza çıktık. Asya da babasının bilgisayarı buradaydı. Onunla oynayacakmış. <laughs> Taktı kulaklığı. Çizgi film izliyor. Şimdi ben şöyle prilimi aldım.
Kosuzoklar. Üstü kolalaka. Ayağıma.
Aa bir dakika, onu çek anneciğim. O ıslanmasın.
Ayak.
Çek ayaklarını. Ha. Öyle izle. Ha. Çek. Tamam. Takacak mısın kulağına?
İşte.
Ama basma, yerler ıslanacak şimdi. Çık yukarı, çık yukarı. Çık yukarı. Ha. Tamam bak, keyif yapıyoruz şimdi birazcık. Anne burayı yıkayana kadar. 3-4 gündür temizlemiyordum. Bayağı kötü olmuş.
Numarası yok.
Ha? Anam. <laughs>
Bak şekerler alıyor.
Ay küçük küçük sinekler, inanamıyorum.
Anne!
Tamam sen orada kal. Orada kalman daha iyi bence.
Yapmış mı?
Bir limonat kaldı.
Evet şey yok çok güzel. Çok şey yok. Şey yok çok güzel. Şey yok yatak gibi.
Yatak gibi mi?
Yatak gibi. Şey yok. Babam ne yapıyor? Güzel yatak. Bak şey yok. Şey yok çok güzel. Tosi. Tosi loka.
Ay hayır hayır dışarı. <laughs> Asya insanları ıslayacaksın. Kızarlar bize. Bir saniye anneciğim, bir saniye verir misin? Asya bir bakar mısın bana? Bir bakar mısın anne?
Anne ver onu.
Tamam azıcık açayım o zaman. Ay suyu da israf ediyorsun. Hı, yeter o kadar. Ama çok Allah <laughs> çok durma. Bak ayaklarından şimdi hasta olacaksın. Asya 5 dakika tamam mı? 5 dakika sonra gideceğiz.
Mutfağa girdim, akşam yemeği hazırlayacağım. Dün akşamdan kuru fasulye ıslatmıştım. Bir haftadır yapacağım yapacağım. Sonunda dün unutmadan ıslattım. Hatta şurada haşladım. Suyunu süzdüm. Şöyle tencerede bekliyorlar. Bu sefer zeytinyağlı yapacağım. Kışın daha çok böyle etli yapmaya çalışıyorum. Etli de çok seviyoruz. Zeytinyağlı da seviyoruz. Yazın biraz daha hafif oluyor diye kuru fasulyeyi etsiz tercih ediyoruz. O yüzden şimdi malzemeleri göstereyim. Sanırım daha önce hiç zeytinyağlı kuru fasulye yapmadık. Şöyle tatlı biber salçam var Öncü'nün. Bana al demiştiniz. Bunu aldıktan sonra bu da güzel demiştiniz. Bundan da aldım. Biber salçası, domates salçası kullanacağım. İşte tuz, karabiber. Bir tane domates rendeledim. 2 tane küp şeker. Ben böyle zeytinyağlılara 2 tane, birer tane falan atıyorum. Güzel oluyor. Havucum var bir tane. Bir tane sarımsak, 2 tane de soğanım var. Bunlarımla havucum güzelce soteleniyor. Ben de sarımsağı doğrayacağım. Siz sarımsağı yemeklere böyle doğrayıp mı yoksa bütün mü atıyorsunuz? Bence bütün atınca pek aromasını vermiyor gibi geliyor. O yüzden ben böyle hep doğruyorum. Annem mesela genelde bütün atar. Tabii lezzetli oluyor yemek. Lezzetsiz olmuyor da sanki böyle daha çok lezzetli olacakmış gibime geliyor. O yüzden ben hep doğruyorum valla.
Karnında.
Ne?
Kardeş var karnında.
Yok anneciğim karnında. Göbeğimi görünce kardeş var <laughs> karnında diyor.
Mama.
Kardeş mi istiyorsun? Ha? Olsun mu kardeş? Göbeğimi seviyor ya. Dur kızım dur. Şimdi salçalarımızı koyalım.
Parça.
Tamam anneciğim, bunu şey yapacağım, ondan sonra çıkacağız, tamam mı? Şöyle biraz biber salçası. Biber salçasını biraz daha az koyuyorum. Ben biber salçası kullanmıyorum aslında.
Ne?
Yani belki evlendiğimden beri birkaç <laughs> defa almışımdır. 7 senedir kullanmıyorum. Ama alayım dedim bu sefer. Az az koyarım yemeklere. Şöyle şu kadar da domates salçası. Hayır, onunla oynama.
Hayvan.
Onunla oynama. Siz görüyor musunuz ya? Kamera umarım yemeğin içine düşmez. Düşerse var ya. Sarımsağı koyuyorum. Biraz kokusu çıksın.
Mis. Şimdi şey ekleyeceğim. Domatesimi. Evet, ben birazcık toz kırmızı biber de koydum. Karabiber, toz kırmızı biber. Evet, başka tuz. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Ve pişmeye bırakacağım. Bu arada tenceremin buraları çok kötü oldu. Bakar mısınız? Pis falan değil yani şey. Aşındı. Tencereleri ne kadar temiz gözüküyor falan diyorsunuz ama yani içleri dışları falan temiz ama kulpları hep yandı böyle. Kötü oldular.
Şimdi tekrardan mutfağa geldim. Pilavımı yapacağım. Yemeğim zaten hazır. Annemler gelecek demiştim ya. Ceydan birazcık başı ağrıyormuş. O yüzden onlar gelemeyecekler. Hemen pilavımı yapayım, dinlensin. Bir saatim falan var Serhat'ın gelmesine. Yukarıda tam işim bitmedi. Asya aşağı inmek istedi. Mutfağı sildim, süpürdüm. Koridoru süpürdüm. Diğer odaları süpürdüm ama silemedim maalesef. Fasulyemin son halini göstermedim sanırım. Bu şekilde oldu. Ben birazcık koyu seviyorum kuru fasulyeyi. Bu şekilde. Ellerime sağlık. Sedat birazdan gelir. Pilavımızı da yaptım.
Yiyecek anne. Anne, anne, elini uzatsana. Onu alsana kafan.
Niye?
Kafanda al onu.
Biraz dursun.
Kafanda al anne. Sana kapı.
<laughs>
Şimdi bana kondu. Şimdi sana da.
Evet, sıra sende.
Şimdi sen. Ben üşüdüm anne.
Neden?
Üşüdüm ben.
Kızım bu havada üşünür mü?
Ay, çıtır üşüdüm. Anne ya hırka.
Çıtır da var ya. <laughs> Hiç durmuyor yani.
Ya hırka istiyor.
Ne?
Hırka.
Ne hırkası?
Hırka. Ay kuru. Kuru.
Sallayayım mı?
<laughs> Salla. Çıtır çok güzelsin ama. Baksanıza kolyeleri çıktı Çıtır'ın. Kafası da beyazladı. İlk geldiği zaman orası maviydi.
Aa, nerede mavi?
Açılacağını biliyordum, açıldı.
Ne?
Kafası maviydi.
Nerede mavi?
Büyüdü yani. Kaç ay oldu biz bunu alalı? 6 ay oldu mu acaba?
Kaybolmuş. Kaybolmuş anne.
Olmuş mu anne?
Dü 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 dü. Beni kurtarın, kurtarın, beni kurtarın. Ay. Aa, ta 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 ta.
<laughs>
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ay çok kötü gözüküyorum ya. Kalem hep akmış. Bazen böyle videonun kapanışında falan böyle kalemler akıyor, böyle siyah siyah duruyor burada. Şey diyorlar bazen işte, gözlerinin altı çökmüş, morarmış, çok uykusuzsun, yorgunsun herhalde. Yani biraz tabii ki günün sonunda yorgunluk oluyor ama büyük çoğunluğu buraların mor olmasının sebebi kalemin akması. Benim normalde göz altlarım mor falan değil. Böyle uykusuzluk falan da çekmiyorum yani. Kalemden yatırdım. Bugün hiç uyumak istemedi. Bugün uyumamasına rağmen sabah 8 gibi uyandı. 8.30 gibi yatırmaya çalıştım. Normalde uyuyor. Ama bugün uyumak istemedi. Neredeyse 11'e geliyordu yattığında. Aslında ben o zaman size hoşçakalın diyecektim ama kameranın şarjı bitti. Onu taktım, doldu. Ben de o arada YouTube'dan bir kanal buldum. Çok komik. Böyle eski yeni televizyon efsanelerinin böyle küçük küçük kısımlarını alıp kliplendirmişler işte. İşte kavga bölümleri var, işte gaflar var. Türk TV efsaneleri var, detoneler var. Çok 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 komik. Mutlaka siz de bakın. Çok eğleniyorum yani bayağı. Kanalın ismi Turkish TV Legends. Neyse çok uzatmadan veda edeyim. Hemen şu editi yapayım, ondan sonra yine video izlemeye <laughs> devam edeyim. Takıldım kaldım çünkü. Bayağı video var, onları da izlemek istiyorum. Böyle umarım severek izlemişsinizdir yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yarın görüşür müyüz bilemiyorum ama umarım görüşürüz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.